Bir şiir yaz Ozan, ayçiçeğinin güneşe dönüşü gibi fedakar, kardelen kadar azimli ve inatçı, gül kadar acımasız ve yaralayıcı. Lale gibi boynu bükük, gelincik gibi nazenin olsun. Deryalarca derin, gökyüzü gibi sonsuz, fırından yeni çıkmış taze ekmek kadar sıcak, yürekteki sevgi gibi vazgeçilmez olsun. Bir şiir yaz Ozan. Kanlı kasvetli dünyamıza ışık ve umut dolsun. Yaz ki umudun dünyamıza sevgi doğuracağını kainat görsün. Bana bir şiir yaz Ozan, bana beni, sana beni, seni bana anlatsın. Yaz ki, yaz ki mutluluk resmi yapılamazsa şiir de can bulsun.